Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Düzenli. Bugün size nasıl kilo alacağınız hakkında bilgiler vereceğim. Hani hiç kilo alamıyorum diyorsanız bu videoda bütün cevapları bulacaksınız. Arkadaşlar öncelikle daha önce de söylediğim gibi bu işin sırrı spor artı beslenme. Arkadaşlar sağlıklı bir şekilde kilo almak istiyorsak, yani yağlanmadan sağlıklı bir şekilde kilo almak istiyorsak spor salonuna gitmek zorundayız. Sağlıklı bir şekilde ve kas kütlemizi arttırarak kilo almalıyız. Yani arkadaşlar size ben hani kendi sporla gittiğim zamanları anlatayım. Arkadaşlar ilk günümde yemin ediyorum 55 kiloydum. Kollarımı ölçmüşlerdi, 26 santim kolum vardı. Yani hiç yani böyle hani ağırlıklara çalışıyordum, diyordum ki ben hayatım boyunca güçsüzmüşüm yani. Hayatım boyunca hep güçsüzmüşüm buraya gelene kadar dedim yani. Aradan bir ay geçiyor arkadaşlar. Hani böyle 3-5, 5-6 kilo falan alıyorsunuz. Farkı görüyorsunuz. Tabii bu size bağlı. Herkesin şeyi farklıdır. Ondan sonra arkadaşlar sonra aradan böyle bir <clears throat> tam olarak 3 ay geçtiği zaman diyorsun ki ben gelişiyorum, ben çok iyi toparlandım diyebiliyorsun. Benim şu anda 3,5-4 ay falan oluyor. Hani yaklaşık 17,5 kilo falan aldım. Öyle bir şeyler. Arkadaşlar size şimdi söylüyorum. Dediklerimi yaparsanız inşallah kilo alacaksınız. Tabii ki de herhangi bir sağlık probleminiz yoksa. Size gainer kullanmak zorundasınız demiyorum. Ama gainer'ın da bayağı büyük bir etkisi var. Destektir yani bu. Hani bunu içince sadece kilo almazsınız. Bu sadece bir destektir. Örneğin size göstereyim. Bu Hardline'ındır arkadaşlar. Bu oldukça güzel tadı falan. Zaten bunu tanıtmıştım. Videosu var kanalımda, izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu da Weider. Dünyanın en iyi gainerlarından birisidir. Gerçekten bayağı etkili. Maslar zaten bayağı iyi oluyor. Biliyorsunuzdur. Bunun da tanıtım videosunu çekeceğim tabii ki de. Kanalımda paylaşırım. Onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken şey 7-8 öğün. Arkadaşım sabah kalkıyorsun. Sana yemen gereken şeyleri söylüyorum. Not et bunları artık ne yapıyorsan. Not et. Ona göre artık beslenme programını hazırla. Ben kendi beslendiğim şekilde size söylüyorum şu anda. Arkadaşım sabah 2 yumurta yiyordum. Yanında fıstık ezmesidir, Nutella'dır, baldır, kaymaktır. Her şeyi yiyordum ve bol bol ekmek yiyordum. Hani ondan sonra arkadaşlar hani çay nadiren içiyordum ama meyve suyu içiyordum. Genelde meyve suyunu da sıkma. Sıkma olduğu zaman daha sağlıklı. Biliyorsunuz ki dışarıdakiler fazla sağlıklı değil. Ondan sonra arkadaşım kahvaltım bitiyordu. Aradan 2 saat geçiyordu. Cici Bebe. Cici Bebe gerçekten de hani yüksek bir, yani şu gainer'la başa baştır. Yani onu söylüyorum size. Değerlerine bakın isterseniz. Hatta Cici Bebe maliyeti olarak daha az. Ama hani karbonhidrat oranları ikisinin de aynıdır. Bir fark yok yani, onu da alabilirsiniz bol bol ama bu bir destektir. Bunu da alabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz.
Cici bebeden 100 gram, yani yaklaşık 24-25 tane cici bebeği bir bardak sütün içine atıyordum. Yani bir kaseye bir bardak süt koyuyordum, onun içine atıyordum. Arkadaşım ondan sonra onun içine bal mı sıkarsın, ceviz mi koyarsın, bu sana kalmış. Ben bunu yiyordum. Burada zaten aldığım kalori 600-700. Arkadaşım ondan sonra öğle yemeği vaktim geliyordu, 1.30 gibi falan. Makarna, pilavdır, tavuktur, bu tarz şeyler. Döner de yiyebilirsiniz, onun da faydası var tabii ki de ama evde yapılan yemekler her zaman dışarıdakine göre biraz daha iyidir bildiğiniz gibi. Yapıyordum yemeğimi. Pilavdır, makarnadır. Yiyordum. Ondan sonra saat 3 olduğunda falan ara öğün yiyordum. Ara öğünde ne yiyordum? Fıstık, kaju, fındık, ceviz, bu tarz şeyler, kuru üzüm falan filan yiyordum işte. Kuru incirin aşırı faydası var. Kuru inciri de kilo alma döneminde bayağı işe yarıyor. Bunu da söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşım hemen sana söyleyeyim şimdi. Bunları yedikten sonra saat 6'da akşam yemeği yiyordum. Ben akşam yemeğimi tabii ki de karbonhidratla proteini birleştiriyordum. Hani nedir? Mesela atıyorum nohut yemeği, sulu nohut yemeği protein kaynağıdır, etli nohut. Yanına da pilav yaptığın zaman pilav da karbonhidrattır. Pilavla beraber yiyordum bunu. Tabii ki de bol bol ekmek tüketiyordum. Hani kilo alana kadar ekmek çok tükettim. Günde bir ekmek yemeniz lazım yani mesela. 2 litre de su içmeniz lazım en az. Tabii ki bunu hesaplayın, sizin kilonuza, şeyinize, boyunuza göre falan değişir bu. Arkadaşım ondan sonra bunları yedikten sonra spora gidiyordum. Spordan geldikten sonra nasıl yapıyordum derseniz, ben protein tozu çok az kullandım. Çok az kullandığım zaman da bana ne kadar 15-20 gün falan yetmişti. O da bu arkadaşlar, göstereyim. Optimum Nutrition Gold Standard Whey Protein tozu. Bunun da tanıtımını yapacağım en yakın kısa sürede. Bunu yedik, bunu içiyordum spordan sonra. Sonra eve geliyordum. Hani ne yesem ne yesem sürekli, çünkü yapamıyorsunuz etli yemekler. Hani biraz da maddi açıdan şey oluyor. Yani hem maddi açı değil aslında ama hani uğraştırıyor insanı. Uğraşmak istemiyorsunuz. Mesela bir yumurtayı koy kaynasın ye. Bu tarz. Ben ne yapıyordum? 2-3 yumurtayı atıyordum kaynamaya. Yanına bir de bal kaymak ekmek yapıyordum. Bunu yiyordum spordan gelince. Akşam yatmadan önce de cici bebe yapıyordum. Yine aynı şekilde 100 gram 25 tane cici bebe atıyordum. Ardından da gainer'ımı içiyordum. Shake'imi yapıp içiyordum. Ve gece uyuyordum. Gece uyurken zaten kilo almanız, kasınızın gelişmesi, bunların hepsi gece uyurken olduğu için gece yatmadan önce mutlaka yiyin. Yani mutlaka bu sizin kilo almanızda faydası vardır. Var yani, ben yaşadığım için söylüyorum. Hani şu anda kollarım mesela 36 santim, 10 santim büyüttüm. Omuzlarımı bayağı bir genişlettim. Çok zayıftım yani, böyle aşırı zayıftım. Yani benim ilk halimi görseniz zaten kapak fotoğrafına da koyacağım biraz sonra. Hani orada da görürsünüz, aşırı zayıftım. Şu anda 72,5 kiloyum.
Hani kilolu olmak güzel. Tabii ki de bu kilo bana yetmiyor. Benim boyum yani bayağı boyum uzun. Tam olarak ölçüsünü bilmiyorum ama boyum uzun. O yüzden benim boyuma göre ideal 80'dir. Benim şu anda yani 8 kilo falan almam lazım. 7,5-8 kilo kesin almam lazım. Hani o yüzden ben de Şubat'ta mesela çok sıkı bir diyete gireceğim. Bu diyetten sonra artık 80'e ulaşmaya çalışacağım yaza kadar. 80 kilo olursam <clears throat> vücudum bayağı kalıplı gösterecek. Hani benim istemediğim tek şey hani göbeğimin büyümesini ya göbeğimin çıkmasını istemediğim için ben spora başladım. Kilo almakta kararlıydım çünkü. Sporda bayağı iyi geldi bana gerçekten. Ama benim en sevdiğim bölge mesela karın kasıdır. Karın kası çok çalışıyorum. Karın kaslarım belli olması yani çok güzel bir şey bence. Ama arkadaşlar size sürpriz noktayı söylüyorum. Zayıfsanız bacağınız büyüdükten sonra vücudunuzun geri kalan her yeri büyür. Bunu unutmayın. En zor büyüyen kas gruplarından birisidir bacak. Yani tabii kanat da sırt da zordur. Ama bacak da zordur. Hani kolay kolay büyümez. Hani kalça, mesela kalçamı büyütmek istiyorum diyorsanız da bununla ilgili de bir video çekeceğim ama şunu söylemek istiyorum. Yani kalça büyütmenin fazla hani egzersizlerde sıkılaştırıyorsunuz ama hani oturarak büyütebilirsiniz kalçayı en fazla. Yani budur yani. Bununla ilgili de çok deyim vardır. Yani oturarak büyütebilirsiniz. Sonradan sıkıştırma hareketlerine geçebilirsiniz tabii ki de. Dediğim gibi kilo alma ile ilgili şeyler bunlar. Hani kilo alma ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. 7-8 öğün taktik bu. Almanız gereken kalori 2800 ise sizin alacağınız 3500 olmalı. Çünkü günde yaktığınız da var. Yaktığınız kadar almalısınız. Mutlaka kalori fazlalığı yakalamalısınız. <clears throat> O yüzden arkadaşlar kalorilerinizi sürekli hesaplayın. Hani hesaplamasanız da olur ama hesaplayınca sanki daha iyi bir, daha güzel bir havası oluyor. O yüzden kalorileri hesaplayın. Hani ve şunu da söyleyeceğim. Kilo almada etkili bir şey daha var. Yulaf. Yulaf ezmesi tek başına yenilmiyor. Gerçekten yenilmiyor. Rezalet ya. Tadı yok yani. Yenmiyor abi. O yüzden yulaf ezmesini abi ben ne yapıyordum? Sıcak suyun içine atıyordum. Hani ondan sonra onu şey yapıyordum böyle. Hani ne denir ona? Yumuşattıktan sonra shake yapıyordum onlarla. Mesela atıyordum şeye. Ardından 4-5 tane cici bebe. Ardından bal atıyordum. Ardından ceviz atıyordum, fındık atıyordum, kaju atıyordum, bitter çikolata atıyordum. Her şeyi atıyordum. Bunları karıştırıyordum. Ben 1200 kaloriye bunlarla ulaşıyordum. Gerçekten kuru yemişin kilo almada çok büyük faydası var. Çünkü yüksek kalori bunlar. Bir avuç kuru yemişte bayağı bir kalori var. O yüzden kuru yemiş yiyebilirsiniz. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani <clears throat> mesela supplement tanıtımında da yapmıştım zaten. Kilo almada Şu da etkilidir arkadaşlar. Bu da kreatin. Yani bu sizi nasıl söyleyeyim, kas hacminizin artmasını sağlar. Yani mesela atıyorum sporda 30 kilo mu kaldırdın? Bunun spora gitmeden önce bundan bir ölçek atıyorsun. Yani 30'sa 35 kaldırıyorsun. Seni güçlendirdiği için, daha ağır girdiğin için gelişimin daha çok iyi oluyor. O yüzden hem kilo almada etkili hem de kasınızın gelişmesinde etkili bir şeydir. Kreatin. Bununla ilgili de bir videomu çekeceğim en kısa zamanda. Bunu da arkadaşlar ne zaman kullanıyordum? Hani kas kütlem korunsun diye. Pandemide gidemediğim zaman da glutamini bildiğiniz gibi. Bunu da kullanıyorum. Gerçi bunu vücut üretiyor. Almak zorunda değilsiniz. Almanız gerek yok yani. Ama ben yine de kullanmıştım. Ama çok fazla da kullanmadım. 4-5 kere içtim en fazla. <clears throat> Zaten supplementlerin tanıtımını yapacağım size. Dediğim gibi arkadaşlar diyeceklerim bu kadardı. Kilo almak istiyorsanız 7-8 öğün ve kalori fazlası diyoruz. Ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yorumlarda aklınıza takılan soru işaretleri varsa hepsini sorabilirsiniz. Hepsini yanıtlayacağım. Herkese iyi günler.